Sevgilim böyle deme ama bilerek mi yalnız bıraktım?
Öyle ama. Sabahın köründe gittin. Çok korktum ben evde. Seni defalarca aradım, ulaşamadım. Ya öleceğim zannettim, ölüyordum. Evde tek başımaydım, ölüyordum. Ama sen yoktun Ferit.
Sevgilim tamam, sakin ol lütfen. Ya ben bunu bilerek yapar mıyım? Ben böyle bir şey yaşanacağını bilsem seni yalnız bırakır mıydım bir tanem? Yapma.
O gün neredeydin Ferit? Neredeydin? Sana her sorduğumda bu soruyu gözünü kaçırıyorsun benden. Ya o hiç tanımadığım Mirza alıp beni hastaneye götürdü. Ama sen yoktun. Ya Mirza sana hastane odasında imalarda bulundu. Sen sustun, gerildin. O gün neredeydin Ferit? Sen benden ne saklıyorsun söyle.
Sevgilim ben senden bir şey saklar mıyım ya? Bir şey saklamıyorum. Ben de o Mirza denen herifin peşine düştüm.
Anlamadım.
Ya söylemiştim sana bu herifi benim gözüm tutmadı diye. Güvenmiyordum. Gittim nerede yaşıyor araştırdım. Bir karavandaymış, girdim karavanını da araştırdım. Şüphelendim. Gözüm tutmadı. Seni korumak için yaptım.
Beni korumak için yaptın ha? Öyle mi?
Evet sevgilim, seni korumak için, bizi korumak için. Tekin bir tip değil dedim bu. Düştüm peşine.
Ben seni aradım. Sen bu adam tekin değil diye evine girdiğin için sen benim telefonlarımı açmadın öyle mi?
Ya bir tanem bilerek yapar mıyım ben böyle bir şey? Yapma Allah aşkına.
Beni, bebeğimizi korumak için yaptın bunu öyle mi?
Evet.
Ben ölürken, ben bebeğimi kaybederken sen beni korumak istedin öyle mi? Ha? Ya ben sana güvendim. Ya ben seni hiç tanımadan sırf sana güvendiğim için Antakya'ya geldim. Sen beni koruyacağını söyledin. Ben kurşun yedim. Sen beni sevdiğini söyledin. Sonra beni ihanetle suçladın. Şimdi beni koruduğunu söylüyorsun yani öyle mi? Ha?
Ya bilseydim böyle bir şey yapar mıydım bir tanem? Yapma Allah aşkına.
Ya ben sadece senden huzur istedim ben. Ben sadece huzur istedim.
Yapma, ayağına batacak.
Huzur istedim senden. Ben bebeğimi kaybettim.
Ayşe lütfen.
Ben bebeğimi kaybettim.
Dur lütfen.
Bebeğimi.
Lütfen.
Ben bebeğimi kaybettim.
Dur lütfen.
Bebeğimi kaybettim. Ben bebeğimi kaybettim. Ben yetişemedim bebeğime. Ben bebeğimi.
Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Benim iyiliğimi istiyorsan beni yalnız bırak Ferit. Yalnız bırak.
Ayşe, bırakmam. İner misin arabadan lütfen? Gel gidelim evimize konuşalım sakin sakin. Yapma bunu. Ayşe iner misin lütfen? İn evimize gidip konuşalım.
O gün nasıl yalnız bıraktıysan şimdi de yalnız bırak.
Bırakmayacağım sevgilim. Gidelim evimize rahat rahat konuşalım. Yapma böyle. Ayşe ne yapıyorsun lütfen?
Hazır mıyız bilmiyorum. Hem hazır olsak ne değişir onu da bilmiyorum. Ayşe'nin durumu iyi değil. Toparlanması lazım. Beklememiz gerek.
Birileri ölür, birileri doğar. Kıyamete kadar bu böyle. Candan öte can var. Biliyorsun durumumuzu. Bekleyecek halde değiliz. Vakit yok.
Yok abi yok. Haber haber yok. Yok. Arıyorum arıyorum da açmıyor telefonunu. Arabayı da konağın köşesine bırakıp gitmiş. Ya ben ne yapacağım bilmiyorum abi. Elim ayağım birbirine dolaştı ya. Ulaşamıyorum. Her yeri aradım. Hastaneleri aradım. Polisi aradım. Havalimanını aradım. Otogarı aradım. Yer yarıldı içine girdi sanki. Hiçbir yerde yok.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Kim dedi size kızı alın diye?
Şahin Bey'in emri var. Bugün bu işi bitireceksin.
Olmaz. Bu haldeyken olmaz. Ayşe. Ayşe. Lan bırakın. Bana sormadan iş mi yapmaya başladın sen? Sana olmaz dedim, bekleyeceksin dedim.
Bekleyecek zaman yok. Şimdi yapacaksın.
Kız masada kalır, çok kan kaybetti, dayanamaz.
O kısım bizi ilgilendirmez. Ölecekse ölür, kalacaksa kalır. Şimdi alacaksın o neşteri eline ve konuştuğumuz gibi yapacaksın.
Hadi doktor. Vakit yok. Bizi de zor duruma düşüreceksin.
Ben bu işi yapmayacağım.
Yapmayacak mısın?
Yapmayacağım.
Şimdi sen dedem kıyamaz diyorsun bana belki. Doğru. Kendi yapamaz bunu. Ama ben babama acımam Mirza. Ben emri aldım.
Beni vursan ne olacak ki? Elif yaşayacak mı?
Orasını ben bilmem. İşini bitirmeden Mirza'yı şu kapıdan salma dedi. Daha da diretirse vur göm dedi. Ben dedeni dinlerim bilirsin.
Bilirim Hakkı abi, bilirim. Senden korkulur. Tamam. Peki. Başlayalım o halde.
Kapatın şu telefonu. Bir daha çalmasın. Ne bekliyorsun? Başla hadi. Oyalanma.
Şey, lütfen aç şu telefonu. Lütfen.
Bir daha sakın ama sakın beni tehdit etme Hakkı abi. Çok sinirleniyorum. Şimdi bakayım bileğine. Kötü olmuş. O bilekle hastaneye yetişmen zor. Şimdi eğer yaşamak istiyorsan söyle kuçu kuçularına silahlarını indirsinler. Ben de bileğine dikiş atayım.
Bırakın silahları.
Topla silahları. Ver sen de. Zımbayı ver hemşire. Ah. Ver bileğini. Çök. Akıllı dur, akıllı. Ah. Dede.
Herkes dışarı. Hepiniz çıkın. Hemşire sen de. Çık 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 çık. Senin derdin ne oğlum? Torun organ bekliyor. Derdin ne Mirza? Masada, masada vazgeçiyorsun.
Dede bu kızın zamana ihtiyacı var. İyi değil. Çok kan kaybetti. Masada kalır.
Kalırsa kalsın ulan! Bana ne?
Kalmasın dede. O da senin torunun. Ha? Yapma.
Bak, benim tek bir torunum var. Elif. Eğer bu kıza kıyamayacaksan bana kıyacaksın Mirza. Bana kıyacaksın. Hadi lan kes! Şah damarımdan kes!
Yapma deden.
Hmm.
Adamsan kes! Kes ulan kes!
Kalp Yarası A T V'de.